Hayal Ailesi.
Yaşasın! Aquaparktayız. Orada da havuz var Lilicim.
Havuza gidelim.
Lili bak, bunlar su atıyor.
<laughs>
Hey! Biz buradayız.
Baba baba bak, korsan var.
Hadi onu suyla ıslatalım.
Evet. Beni de ıslat, beni de. Çok sıcak.
Şimdi sıkı tutun Lili.
<laughs> Aa, penguenler.
<laughs> Çok güzel. Aa Lili bak. Penguen var. Sen gördün mü?
Evet. Çok tatlı. Acaba nasıl yüzüyorlar? <laughs> Tıpkı ördek gibi.
<laughs> Legends. Aa, çok büyük kaydıraklar. Lili ama sen korkarsın, o yüzden küçüğünü arayalım.
Evet baba.
Ay Lili bak şu tatlışko yengece. Merhaba Lili.
<laughs>
Lili bak, bu kaydıraklar senin için uygun.
Evet, tam bana göre. Babam çok cesur. En büyük kaydıraktan kayacak.
Hey, buradayım. Şimdi de botla bütün akvaparkı dolaşalım.
Oo, çok oynadık. <sighs> Yine yoruldum.
Lili sen biraz dinlen. Ben de burada neler var bakacağım. Sen de kanala abone ol ve videoya like koy. Bye bye.